Ben Gökhan. Size savaşmayı öğretebilirim ama cesareti asla.
Ben Fulya. Adımı akıllara kazımaya geldim.
Abi cringe'i taşaklarımda hissediyorum şu anda. Cringe taşaklarıma kadar gitti. Tövbe estağfurullah.
Ben aç kalmaktan korkmam. Onlar benimle yarışmaktan korksun.
O kadar ne yaptın?
Adada yılan mı var? Ben zaten evde besliyorum.
Call nine one one!
Herkes şampiyon olabilir ama benim olmadığım yerde.
Ben Eser West. Konuşmak kolay ama o adaya adım attığın an her şey değişir.
Ben Burçak. Survivor'a kendi hikayemi yazmaya gidiyorum.
Ben Tuğçe.
Umarım ünlüler takımı iyi hazırlanmıştır. Zoru başarırım. İmkansız sadece biraz zaman alır.
Ben Volkan. Başarıya giden Her şey mübahtır.
Kaleci Volkan mı bu ya?
Survivor'da emir komuta bende.
Survivor yirmi bir Ocak Cumartesi akşamı T V sekizde.
Oh yeah.
Çarpılıyorum. Çarpılıyorum. Cinci Hoca bulun. Çok gerildim şu an ya. Bunu izlemek zorunda mıyım?
Gönüllerin gönlünde taht kurmaya gidiyorum. İsteseler de istemeseler de.
En güçlü ben olmayabilirim ama en iyisini ben yaparım.
Bu sene çok farklı bir
Havuç!
Gönüllüler duymasın.
Kazanmak için ne mi yaparım? Hayal bile edemezsiniz.
Dopingçi tayfadan mı bu?
Sert bir rüzgarda uçabilir.
Kazanmak için ne mi yaparım? Hayal bile edemezsiniz.
Survivor'a savaş...
Adamım be!
Güç demek, men güç demek.
Helal lan!
Güç bende artık!
Adamım be!
Survivor'ın kadın bir savaşçıya ihtiyacı vardı. İşte ben geldim.
Oğlum bak, Survivor ben yıllarca izledim. Hep bu kadınlar geliyor. Bir afra bir tafra. Erkeklerin amına koyacağım. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bir tane kız vardı abi Survivor Türkiye Yunanistan'da. Neydi adı? Nadine miydi? Neydi? Bir o kız abi böyle sonlara kadar dayandı. Daha görmedim. Yani son iki üç yıldır izlemiyorum ama.
Bir tane de kazanan var abi Survivor'ı.
De Türk Türklerin prodüksiyonunda mı?
Evet, evet.
Ben bir Nadine'i gördüm. Nadine miydi? Neydi o kızın adı ya? Yok ediyordu lan o kız. Yok ediyordu. Üçüncü olmuştu sanırım.
Benim için zafer derinliklerden geçer.
Bir de Merve bir şeydi o direkt Survivor.
Bu sefer nefesimi Survivor için tutacağım.
Bu kızı harcarlar burada. Çok temiz kızmış. Çok temiz kızmış ha. Var ya bu kız G G. Bitti at.
Hayat bir boks maçı gibidir.
Salak salak kavga çıkacak mesela. Pirinci yeterince ıslatmadan pişirdiniz falan diye kız anlamayacak abi. Gitmiş mesela Uganda'da derin dalgıçlık yapmış. Anladın mı? Kültür görmüş, dünya görmüş bir kız. Dalacağım ben, nefesimi tutuyorum falan diye gelmiş. O kızı yok ederler. Yok, yok, yok ederler o kızı, yemin ediyorum. Anlam veremez böyle. Ya ne, nasıl ya? Arkadaşlar sakin olur musunuz? Kesin ya. Nadia, evet kızın adı Nadia'ydı.
Ya Nadia o şeye de katıldı.
Yenilgiyi düştüğünde değil, kalkamadığında yaşarsın.
Ee, bu Top All Star'ları çağırdıkları bir tane daha vardı.
Şimdi yeni bir savaş başlıyor.
Ona da katıldı.
Ha.
Kendine güvenmek insanın en büyük zaferidir. Neden olmasın?
Kendine güvenmek insanın en büyük zaferidir deyip ondan sonra neden olmasın diye alçaktan uçan bir laf söylemek olmamış.
Kim daha çılgın göreceğiz. Ben mi? Survivor. Çıldırtırım.
Abi ya.
Çıldırtacağım.
Abi ya.
Ben rakiplerimi düşünmem. Onlar beni düşünür.
Kazanmak için savaşmak gerek. Savaşmak için savaşçı olmak gerek.
Abi bir dönem vardı dünyada. Japonya'daki bütün kadınlar İlhan Mansız'ı istiyorlardı. O zaman da anlamamıştım. Çocuktum ben. Hala anlamıyorum abi. Japonya'daki kadınlar bir dönem neden İlhan Mansız için ölmek istiyorlardı? Abi birisi bana anlatsın ya. Neydi lan? Niye? Ne oldu? Hiç hatırlamıyorum ya. Dünya Kupası oldu. Bütün Japon kadınlar sıraya girmişlerdi. İlhan Mansız buraya gelsin lütfen diye. iki bin iki. Bu adamları nasıl ikna ediyor abi? İlhan Mansız amına koyayım ya. Allah Allah.